Miftahül Arabiye kitabının hazırlık serisinden e, meslekler işliyoruz. Burada beşinci ünite Eddersül Hamis. Hadi başlayalım. Esmaul Amal vel Mihen, mesleklerin ve işlerin isimleri. Esmaul Emakinül Mihen, mesleklerin yerleri, yani yerlerinin adları. Mesela doktor hastanede çalışıyor. Bu şekilde Ettail Merbuta ve Ettail e, Mesbuta. Esvat sesler, lam, ra ve nun sesleri. Haydi başlayalım. Arkadaşlar zaten biz Türkçe'de bu, bu mesleklerin çoğunu biliyoruz. Türkçe'de kullanıyoruz. Görsellerle yazılar aynı, birbirine birebir gitmiş. E, mümerrida, hemşire, tabip, doktor, mühendis, mühendis, nadil, garson, carsun da deniyor. Saik, şoför, bai, satıcı, muhasip, muhasebeci, e, muhami, avukat, tabbah, aşçı. Evet, mümer, müderrise, kadın öğretmen, şurtiyül murur, trafik polisi, murur trafik demek, şurti polis demek, katip, yazar, haris, bekçi, musavvir, fotoğrafçı, ressam, ressam, hallak, berber, tayyar, pilot, muzi, muz, mizya Arapçada radyo demek, muzi de spiker, sunucu demek. Sahafi, gazeteci, muzari, çiftçi, fellah da çiftçi demek. Neccar, marangoz, e, habbaz, fırıncı, hayyat, terzi. Gene arkadaşlar aynıları aşağıda da verilmiş biraz önce. Anahtarlar, anahtar kelimelerimiz zaten tekrarlanıyor. Burada da üst kısımlarda bakalım. E, bustan, bahçe, metar, havaalanı, muhteber, laboratuvar, funduk, otel, müsteşfa, hastane. Burada da habbaz, fırıncı, neccar, marangoz, muallim, öğretmen, tabip, doktor, saik, şoför. Pekiştirme amaçlı aynı kelimeleri tekrarlamış. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Ünite başından beri akılda kalıyor. Müderrise, kadın öğretmen, ceride, ceride gazete demek, sahife de gazete demek Arapçada. Mecelle dergi demek. Seyyaratül ücret, e, seyyaretül ücret taksi. Direkt aklıma şey geldi. Seyyaretül isaf da ambulans demek. Burada geçmiyor. Fundukun otel, bustan bahçe, müsteşfa hastane, muhteber laboratuvar, dükkan dükkan zaten. Evet, metar havaalanı, e, menceze, men, mencera. Bu da arkadaşlar e, marangozhane. Arapçada atölye verşe demek. Evet. Medrese okul zaten. Bu şekilde. Burada bir soru kalıbımız var arkadaşlar. Hemen bakalım. Diyor ki maza tamelu. Kıza sorarsa maza